Merhaba, iyi akşamlar. Ben Profesör Doktor Şahin Aslan, Erzurum Atatürk Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan. Ülkemizin böyle nadide köşelerinden birisi olan Bolu'da böyle bir etkinliğe katılmaktan gerçekten çok mutluluk duyuyorum. Güzel bir etkinlik. Hem acil tıp uzmanlarını hem de acille ilişkisi olan diğer sağlık ekibini bir arada toplaması açısından gerçekten önemli bir etkinlik ve ciddi bir kalabalıkla şu anda bu etkinlik sürdürülmekte. Bunun dışında ben kendi hastanemdeki ve ana bilim dalından da bahsedecek olursam yaklaşık 3500 metrekareli bir kapalı alana sahip olan acil tıp anabilim dalımız yaklaşık 40 hastaya bir anda hizmet verebilecek bir pozisyonda. Bir eksiğimiz ara yoğun bakımımızdı. Ara yoğun bakımımızda bu sene Mayıs ayı itibariyle faaliyete, 2015 Mayıs ayı itibariyle faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Ki burada 11+1 yatak kapasitesiyle hizmet vermekteyiz. Merkezi monitörleri, ventilatörleriyle tam bir kompleks halinde bir yoğun bakıma sahibiz. Aynı zamanda yine satın alma komisyon başkanı olmam hasebiyle ana bilim dalımıza 320 x 2 keside sahip olan CT, bilgisayar tomografi kazandırdık ve şu anda özel bölümümüzde koroner anjiyografi dahi çekebilmekteyiz. Yine dijital röntgen, konvansiyonel röntgende de iyi bir hamle yaparak güzel bir cihaz hastanemize kazandırmış olduk. Bu iki cihazın şöyle bir özelliği var. Önceki cihazlara göre radyasyon oranı çok düşük bir dozla çekimler yapılabilmekte. Aynı zamanda 3 yıl öncesinde yine hastanemizin hemen yanı bölümümüzün hemen yanı başında bir hiperbarik oksijen tedavisi 12 kişilik bir kabinle hizmete sunduk ve oranın da şu anda bölüm başkanlığını yapmaktayım. Günde 3 seans en az 7-8 hastayla burada da tedaviler sürdürülmekte. Hem akut durumlarda işte karbonmonoksit zehirlenmesi ve ani işitme kaybı gibi hem de iyileşmeyen yaralarda vesaire kronik endikasyonlarda da burada hizmeti sürdürmekteyiz. Yine servisimizde VIP odalarıyla, göğüs ağrısı takip odalarıyla, kulak burun boğaz ve kadın doğum gibi özellik arz eden odalarla birlikte yeşil alanda oluşturduk ve yeşil alanda da yaklaşık günde 350-400 hastaya hizmet veren bir kompleks haline getirmiş bulunmaktayız servisimizi. Servisimizde 6 acil tıp uzmanı ile birlikte 25 asistan ve yardımcı personellerle birlikte Doğu Anadolu bölgesinde 12 ile hitap eden bir acil tıp anabilim dalı La birlikte hizmetimizi sürdürmekteyiz. Teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.